Cristiano Ronaldo ile teke tek karşılaşacak. Sen ve banka hesabındaki 1 milyon dolarla arandaki tek engel bu. Ronaldo.
Uğurlu formamı Mr. Beast'e giydirdim. Oha!
Oh!
Benim en büyük hayranım.
O mu senin hayranın?
Ben onun en büyük hayranıyım.
Kekeliyorsun, gerginsin. <laughs> Moruk, hedefe odaklan. Bu çok büyük bir para. Bu yarışmanın kuralları çok basit. İkiniz de kalede yer alan hedeflere şut çekeceksiniz. İlk üç hedefi vuran kazanacak. Ve Khalid bir şekilde Ronaldo'yu yenebilirse kendisine 1 milyon dolar vereceğim.
Yanımda götürebilir miyim?
Hayır, önce yenmen gerek. Ronaldo'yu yenme olasılığın sence kaç?
Aslında bence %50.
Katılıyor musun?
Özgüven güzel şeydir.
Tamam, evet.
Evet.
Evet, tabii.
Hazır olduğunda sıra sende Khalid. 100 milyon kişi seni izliyor. Oh! Pekala, henüz sayı yok. Ronaldo, sıra senin.
<laughs> Peki atıyorum.
Oh! İkisi de kaçırdı, ikisi de. Bence bu videodaki yegane fırsatın bu olacak Khalid. Bu öne geçmek için son şansı olabilir. Vurdun!
Evet!
<laughs> Evet.
Evet!
<laughs>
<laughs> Aman tanrım.
Başardı.
<laughs>
Affedersin, affedersin Ronaldo. Sen şu anda Ronaldo'dan öndesin.
Vay canına.
İki tane daha lazım.
<laughs> Şaka gibi ya.
Çok acayip.
Hayır değil, kazanmalısın.
Aman tanrım.
<laughs> Klasını konuştur bakalım.
Aa!
Khalid, milyoner olabilirsin.
<laughs>
İki tane daha. Ne oluyor böyle? Oh, kıl payı.
Oo!
Pekala, şimdi Ronaldo'nun durumu eşitleme şansı var. İsabet gelir mi?
Oh Khalid, sakın yine kaçırayım deme kanka.
Khalid şimdi bu topla...
Şut mu?
Evet.
O topa çok şans verdin.
Sana inanıyorum.
Ronaldo 1 milyon dolar kaybetmemi istiyor. <laughs> Tamam, hadi Khalid.
Aman tanrım.
Oh! İnanılmaz gibi gelse de Khalid şimdi iki farkla önde. Bu da demek oluyor ki Ronaldo'nun kazanabilmesi için Khalid bir hedefe daha vurmadan önce 3 hedefi de vurması gerekiyor. Hey, kalan üçünü ard arda vurabilir misin?
Aslında sanmam.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Kesin diyemiyorum.
Tarihin en muhteşem geri dönüşü olabilir. Oh.
Evet.
Tamam.
Aman tanrım, bu olabilir.
Evet.
Gerçekten olabilir.
Khalid, al sana 1 milyon dolar kazanmak ve hayatını sonsuza kadar değiştirmek için mükemmel bir fırsat.
Khalid hadi bol şans.
Teşekkür ederim.
Açılın biraz. Hadi Khalid.
Evet, işte bu.
Aman tanrım.
<laughs>
Seninle gurur duyuyorum arkadaşım.
Hey, evet, 1 milyon.